Zırh kıyması olarak yaptık.
Ahmet abi yorum yap bakalım.
Bu da zırh kıymasıydı. Bu kebap saplamadan çıktı.
Evet. Evet.
Yani pistonda yürüdü, kalıpta sıkıştı.
Evet.
Şu iki et arasında bir fark görüyor musun abi?
Şu anda bu iki et arasında hiçbir fark yoktur. Zaten e- etimiz taze. Makinamızda öyle sıkıştırma söz konusu değil.
Yani bunu bunu şöyle de yapabiliriz.
Evet.
Şu makinamızdan çıkan eee, şişimiz nakışlarından belli.
Evet.
Ben bunu hemen şöyle bir alayım şişten.
Evet.
Eti bu şekilde topak yapmış olalım.
Evet.
Şöyle bir ayıralım.
Halen tane tane.
Kuyrukların tanesi. Evet.
Evet. Çünkü bu- burada pres olayı, sıkıştırma olayı yok.
Yani makine bunu ezip öldürmedi.
Şimdi et, et canlı. Ruhu halen üzerinde.
Allah razı olsun, sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Biz, biz de vallahi çok e, heyecanlanıyoruz. Yani şimdi sanatkar insanın bir şeyler söylemesi, sanatkar insanın buna bir laf söylemesi, e, dolayısıyla bazen noksanımızı da söylemesi bizi çok mutlu ediyor.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evet. Evet.